Yağmurda alaşar inekleri. Aşa, alaşar inekleri geçiş törenini izliyorsunuz. Yağmur yağıyor diye evlerine gidiyorlar. Sıra sıra gidiyorlar. Önlerinde komutanları yollarına devam ediyorlar. Alaşar'ın alaca inekleri. Eriğin dalını da yedi. Yola uzamış çünkü. Yola uzayanları buduyorlar. Diğer ekip geriden geliyor. Az önce Kavak dibinde yağıyordu. Şimdi Alaşar'da yağıyor. Mehmet dede inekleri kovuyor. Hem de namaza geliyor. Mehmet dede ezan okundu mu? Hani sen çarşı gideceydin ya bugün. Bugün sen çarşı gideceydin ya. Çarşıda yağmur var mı?
Ya yemeyiz gibi.
Ano yağmuruna direkt yıkılmış görüyor ne?
Ne olmuş, yıkılmış mı?
Ha demir rüzgar esti ya. Çarşıda orada rüzgar esti miydi?
Yok.
Direkt yere yıkılmış gördün mü?
Ha. Hmm.
Tüh.
Çok derin de değilmiş lan o. İki karış derinliği.
Yok ya.
Yok, iyi oldu. Dibine taş atılmış değil mi? O onu kestik mi öbür yerine yetiş. İki tarafa koyacağız zaten. Bu çuval neyin nesi lan?
Ha?
Başın mı aldı çuvalı?
Ha, yağmur yağmasın diye başıma geçirdim.
Hala hacı, Hacı yok mu evde?
Evin bacasını uzattıydık Ahmet'ine. O yağmur yağıyor diye gelmiyor.
Ha, başa gitmiş.
Yağmurlu havada cami gelmiyor genelde.
Başa gitmişti, başa.
Aşağıda inmiyor evden hiç.